Herkese merhaba. Honda Jazz bir dört fan otomobilimizin tanıtımını yapacağız bugün. Amacı, bu arabayı yeni aldık. Alırken YouTube'da düzgün bir video ile karşılaşmadım. Videolar var ama farklı dillerde. O yüzden bunu da Türkçe olarak biz yayınlayalım. Arabamızın dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Şöyle etrafında. Bu fan modeli, yani en dolusu. Çelik jantlar, cam tavan, cruise kontrol, sis farları. Arabamızın dıştan görüntüsü bu şekilde. Önce bir içine bakalım. Kapılar. Kapıların açılması oldukça rahat, kolay. Görüldüğü gibi. Çok basit bir şekilde kapanıp açılıyor. Küçük arabalarda çok zor olan bir özellik bagajı. Bunun bagajı görüldüğü üzere boyutlarına göre gayet büyük. Depo kapağı sol tarafta. İçini kontrol edelim aracımızın. Fan modeli olduğunu söyledik. bir dört. O yüzden dolusu. Şöyle içeriden baktığımız zaman oturması gayet rahat, geniş. Triptonik vites. Hem manuel olarak kullanabilirsiniz. Gösterge paneli görüş açınıza göre çok uygun. <clears throat> Mutfağımızı çevirelim. Aynalar katlanır. Bu da gayet arabaya bir güzellik katmış. Tavanımız açılır tavan. Arabanın içi oldukça ferah.
Cam tavan olması da ayrı bir ferahlık katıyor arabanın içerisine. Ön koltuk mesafesi gayet güzel. Koltuk ayarlanabilir, yukarı aşağıya kaldırılabilir. dört cam otomatik. Kapı kilitleme düğmesi, cam kilitleme düğmesi. Dijital teyip, dijital klima. Klimamızı buradan açıyoruz. Burada göstergesi var. Almayanlar bunun boş olarak ne olduğunu zannedebilirler. Kapattığımız zaman boş bir düğme olarak gözüküyor. Cruise kontrol var. Bu direksiyondan radyo kanalı değiştirme, sesini açma kapama, menü ayarlama düğmesi, mode, cruise kontrol düğmesi, açmak kapatmak için, çıkış için. Bilgi ekranı var. Buradan A kilometresini, B kilometresini değiştirebiliyoruz. Işığı arttırıp azaltabiliyoruz. Soğutucu gözümüz var. Altta bir torpido gözümüz var. İdare eder. Güzel bir bölme. Vites bölümü, el freni bölümü. Burada birkaç tane farklı göz var. Kapı kolları, kapı cepleri normal, ideal yani. Nasıl söyleyelim? Şu şekilde daha net bir şekilde belli olur. Yani şey olarak baktığımız zaman gayet büyük. İdare eder bir şekilde bir şeyler koyabiliriz. Arabanın arka tarafına bakalım. Bu arka koltuk bölümü, bebek koltuğu var. Bebek koltuğundan da anlaşılacağı gibi gayet geniş, oturmasıyla alakalı bayağı bir mesafe var. Ön kol ayaklar için bayağı bir mesafe var. Ön koltuğun geride olmasına rağmen yine oldukça geniş bir mesafe. bir seksen birinin oturduğu zaman dizler değmiyor bile ön tarafa. Arka taraf için gayet ferah bir ortam var. Hiç arka taraf basmıyor insana oturduğu zaman. Cam tavanın olması zaten bayağı bir avantaj veriyor burada. Rahat, konforlu bir yolculuk sağlıyor. Buradan arka tarafı bagaj bölümüne bakalım. Burası bu şekilde. Yani burada bebek koltuğu isteyen geniş üç kişilik, iki kişilik aileler için bebek koltuğu olduktan sonra bir kişi oturur. Yanında da bir çocuk oturacak kadar bir yer kalıyor. İki kişi sıkışır. Zaten normal diğer sedan araçlarda da bu şekilde.
Araç dışarıdan bakıldığı zaman küçük ama içeride çoğu araçtan geniş ve kullanışlı bir iç hacmi var.